iki bin on üç model Peugeot üç bin sekiz, yüz otuz bin kilometrede, full artı full, otomatik vites, fiyatı altı yüz doksan dokuz bin T L. Hemen yanında bir tane iki bin on sekiz Skoda Karoq bir nokta altı dizel motor var. O da full artı full. Kazasız boyasız, fiyatı bir milyon iki yüz kırk dokuz bin T L. Toyota Corolla full artı full iki bin yirmi üç model, beş bin kilometrede, fiyatı bir milyon dört yüz doksan dokuz bin yedi yüz elli T L. iki bin yirmi üç Toyota Corolla beş bin kilometrede. Renault Megane iki bin yirmi mo-, model, kilometre yüz elli bin, fiyat dokuz yüz elli dokuz bin dokuz yüz elli T L. Burada da bir tane Renault Clio var. iki bin on dokuz model, full artı full, hatasız boyasız, fiyat yedi yüz seksen dokuz bin dokuz yüz elli T L, kilometresi yüz doksan binde. Hyundai Blue Prime model iki bin on dört, kilometre iki yüz kırk binde, fiyat beş yüz altmış dokuz bin dokuz yüz elli. Yanında bir tane daha Renault Clio var. Yıl iki bin on yedi model çıkışlı, kilometre yüz doksan beş binde, fiyatı beş yüz elli dokuz bin dokuz yüz elli. Ford C-Max iki bin dört model, iki yüz seksen bin kilometrede, fiyatı dört yüz elli dokuz bin dokuz yüz elli T L. iki bin on bir Volkswagen Golf dizel bir nokta altı özel seri, ön kaput artı tavan, bagaj boyasız, orijinal kasa, üç yüz on iki bin kilometrede, fiyatı dört yüz doksan beş bin T L.